T R T Spor nokta com'dan, Net Futbol'dan merhaba sevgili izleyenler. Spor Toto Süper Lig'de dokuzuncu haftayı Sinan Tural'la birlikte değerlendireceğiz. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derbi haftasıydı dokuzuncu hafta.
Evet.
Hemen derbiyle başlayalım biz de. Fenerbahçe Galatasaray'ı konuk etti ve bir birlik skorla ayrıldı her iki tarafta sahadan. Neler söylersin, nasıl yorumlarsın, nasıl bir maç izledik?
Kötü bir maç izledik. Yani ilk nasıl izlediğimizle ilgili çok iyi bir derbi olmadı. Çok iyi bir e, futbol kalite bunlar olmadı ama nedir? Mücadele, hırs oldu ki bunlar değer görülüyor. Aslında yani mücadelenin çok kıymetli olması gerekmiyor ki mücadele bir gerektir. Gereklidir. Yani o zaten olacak. Ama kalitenin biraz daha fazla olması beklenebilirdi belki ama olmadı. Buna rağmen işte dediğim gibi ikili mücadele fazla yaşandı. Çok fazla temas yaşandı. O yüzden de biraz tempo düşük de oldu. Fenerbahçe ilk yarı, ikinci yarı Galatasaray toparlandı gibi bir durum oldu genel itibariyle. Fenerbahçe'de işte hep konuştuğumuz bir şey var. Vitor Pereira şu ana kadarki maçları çok fazla harcadı. Çünkü yeni bir takım, işte Türk futbolunun en büyük transfer harekatını yapmış bir kadro. Yeni bir sportif direktör, yeni bir teknik direktör ve her hafta yeni bir şey denedi. Yani işte ilk defa işte De Souza, Topal, Diego iki maç üst üste denedi. Yani kararlı değil şu ana kadar. Çok çabuk vazgeçti. Shakhtar maçında bir şey oynadı, Atromitos başka bir şey oynadı. Rize'de başka bir şey oynadı, içerideki o başka oynadı. Yani bu hep çok fazla değişti. Devamlı e, oynanan futbola gelen tepkilere göre beklentisini bu kadar çabuk karşılanması nasıl bekledi onu anlamış değilim. Dolayısıyla çok fazla kayıp haftaları var Fenerbahçe'nin ama şu iki üç maçtır biraz bir e, çok minik de olsa bir toparlanma var. Bir e, ileriye doğru gitme var Fenerbahçe'de. Dolayısıyla Vitor Pereira'nın bir karar vermesi lazım. Oyuncu bağlamında da, oyun anlayışı, taktiği anlamında da. Yani yüklenen, her topa basan mı, yoksa topa sahip olan mı, bekleyen mi, nasıl bir takım izleyeceğiz? Oyuncu grubuna göre hangisi uyuyor? Bunu bir türlü karar ver, veremedi. Ama tabii ki UEFA Avrupa Ligi maçı, oradaki bir tık daha tabii ki galibiyet, tabii ki bir galibiyet her şeyden önemlidir.
Ajax maçı moral oldu.
O bir yani Molde'den sonra yani beraberlik gelse de bu maç galibiyet önemli bir özgüven toparlaması. Çünkü herkesin morali çok dibe vurabilirdi tekrar.
E, ve tabii ki bir saha avantajı var. Moral üstünlüğü var. Maçtan önce Aziz Yıldırım'ın da e, bizi yenemezler deyince Fenerbahçe işte bence buna devre arasında aldandı. Çünkü ilk yarıda olduğu gibi oyun üstünlüğünü aldı. Yani çok fazla üretken ve pozisyon yakalayan bir takım olmadı belki ama atacak, attı. Bir tane daha atabilirdi. İki yapabilirdi maçı. Ama devre arasında evet ya öyleymiş. Yani ikinci yarı takımlar çıktığında Galatasaray gelmedi. Fenerbahçe durdu bence. Yani o Aziz Yıldırım'ın söylediklerine ne kadar kulak verdiler bilmiyorum ama o vardı. Yani bu maç evet belli oldu. Zaten biz Kadıköy'de yenilmeyiz. İşte şu kadar yıldır yenilmiyoruz. Bundan sonra da yenilmeyiz gibi ve durdu. E durunca ister istemez Galatasaray gelmeye başladı. Yoksa Galatasaray gardını çok ciddi düşürmüştü Fenerbahçe. Yani burada e, başlangıç e, oyun anlayışı itibariyle Hamza Hamzaoğlu çok ciddi eleştirilebilir. Yani e, bu kadar fazla teslim olarak, bu kadar e, fazla altta kalarak bir derbi çıkartması çok zordu. Fenerbahçe devam etseydi orada da biterdi. İki gelebilirdi, üç gelebilirdi. Ha olmadı.
Ki Muslera'nın çok net kurtarışları vardı yine.
Yine aynı ki e, daha Fenerbahçe o üretken olabilen yapıda değil. Çünkü işte De Souza, Topal, Diego çok zamana ihtiyacı olan bir üçlü. Eğer buna ısrar edecekse. Ön tarafta Van Persie, iki kenar. İşte Nani e, çok hareketli giden gelen ama eksiltemeyen bir Nani. E, diğer tarafta bakıyorsunuz işte henüz o beklediğimiz Liverpool'a transfer olan e, oyuncuyu göremiyoruz. Henüz o, o seviyede değil. Dolayısıyla e, daha Fenerbahçe o temposunu yakalayamadı. Yani bu nasıl olur? Israrla olur bir. Ama bence e, Lazar Markovic oranın e, direkt oyuncusu olur mu? Tam bir tane çok iyi geldi, girdi, vurdu. Ama bir tane. Oyun içerisinde yok. Oyun etkinliğinde onu göremiyoruz. Fazla. E, Nani eksiltemeyen bir oyuncu ama oyunda var. Çok diri, çok kendini veren ve hep oyunda olan bir oyuncu. Bu önemli. Onları çözmesi lazım. Yani ben iki göbekten biri Ozan olur mu? Çünkü Ozan'ı hep önde düşündü. Ozan ön oyuncusu değil. Göbeğin önünde oynamaz. Göbekte o, o, o oynar. Ama tabii ki e, ilk kırk beş dakika güç olarak, baskı olarak bunu verdi. Bunu uzatabilirim Fenerbahçe. E, sonraki haftalara bakmak lazım. Galatasaray açısından baktığımız zamansa e, Galatasaray çok kolay teslim alınabilen bir takım. Biraz Fenerbahçe yüklendi, biraz üste çıktı, biraz sağlam konsantre oldu, biraz sert oynadı ve Galatasaray direkt düştü. Galatasaray kuvvetli bir takım değil. Kuvvet olarak yani. İkili mücadelelerde faul yapma ihtimali çok yüksek ki öyle oldu.
Ama e, ne yapması Galatasaray gerekiyor bu Galatasaray'ın? Başka çaresi yok. Çok e, ciddi yüzdeyle topa sahip olması lazım. Rakibinin temposunu arttırmaması lazım. Yüksek tempoda Galatasaray çok sorun yaşar. Hareketli oyunda Galatasaray sorun yaşar.
Zaman zaman ikinci yarıda onu yaptı. Oyunu soğuttu.
Evet. Ne oldu? Fenerbahçe'de durdu. E tabii ki e, kaliteli ayakları var. Öyle olunca işte Sneijder başta olmak üzere tehlike yaratmaya başladı. Topu içeriye düşürmeye başladı. Ve bu kadar uzun ve kuvvetli bir takımın yapmayacağı bir hatayla da gol yedi. Gol attı Galatasaray. Yani Olcan'ın o kadar uzun oyuncular arasından atması, Pereira'nın Pereira'nın kızacağı kadar e, <laughs> evet kızacağı kadar var.
Ba ve Souza'nın yanında. Çıkarken şöyle bir hareket yaptı zaten.
Ama tabii ki iki takımın da durumunun e, hala iyi olmadığını, Avrupa Kupalarındaki e, maçların etkisi, morali var. Bunlar önemlidir. Avrupa'da bir şeyler yapıyorsa bu iyiye gidiştir. Yani orası yanıltmaz. Ligdeki bir galibiyet yanıltabilir ama orası yanıltmaz. İkisinde de bir kımıldama var. Çok oldu ama. Yani ligin bu haftasına kadar daha iyi olmaları lazımdı.
Çok kısa bir şey daha sormak istiyorum. Yani aslında biz bu tür böyle pozisyon pozisyon konuşmayı ya da hakem hatalarını konuşmayı çok sevmiyoruz ama çok konuşulduğu için ben de sana soruyorum.
Hmm.
Fenerbahçe'nin golü offside miydi?
Yani işte bilemiyorum, bu kural çok futbola uygun bir kural değil. Eninde sonunda değişecek. Yani aktif alan, pasif alan mevzusu ki işte buradaki mevzu şu: aktif alanda mıydı? Arkasındaydı. Yani o hakemin yorumudur. Yardımcı hakem onu görmüştür muhakkak ve öyle yorumlamıştır. Pasif yorumlamıştır. Bunun üzerine söyleyecek bir şey yok. Aktif olarak yorumlasaydı tabii ki offside. Ama Muslera'nın hatasını e, şey yapmaz.
Yani örtmüyor. Örtmez, evet.
Örtmez bir durum. Ama çok konuşuldu tabii ki yani.
Ya o yüzden ben de sormak istedim. Peki Antalyaspor Beşiktaş maçıyla devam edelim. Beşiktaş yeni açılan statta adeta Antalyaspor'u bozguna uğrattı diyebiliriz. beş golle döndü evine.
Bir kere stadın hakkını verelim. Harika bir stat olmuş. İşte Bursa'yı da bekliyoruz yakında. İşte Konya müthiş bir stat oldu. Ama sanki biraz erken açılmış zeminden dolayı.
Hı hı.
Yani o Kayseri'de, Mersin'de yaşanan zemin faciası yaşanmadı ama zemin iyi bir zemin değildi. Onu başta söyleyeyim.
Maç sonrası Tolga Zengin de o yönde açıklamalar yaptı zaten.
Belki de büyük bir maçla bunu yapmak istediler ama sanki bir bir ay, birkaç, bir iki ay belki de. Çünkü bu uzun yıllar kullanılacak. Ama çok güzel bir stat olmuş. Yapanların, emeği geçenlerin eline sağlık. Türk futbolu güzel bir stat kazanmış oldu. Onu söyleyeyim. Diğer tarafsa maç müthiş başladı. Bir orası bir orası bir. Yani Beşiktaş olacak kaçırdı, Eto attı. iki sıfır olabilirdi orada. Git gel ama kırılan Antalyaspor oldu. Yani Beşiktaş maçın sonuna kadar gidip gelebilecek bir takım. Yüksek temposuyla. Eğer ona oyun oynuyorsanız siz de o potansiyelde, o güçte, o tempoda olmanız lazım ve o skora, skorda olmanız lazım. Beşiktaş'a bu oynanmaz. Bir kere onu söyleyeyim. Yani bu yüksek tempoyla Beşiktaş oynayan her takım yedi sekiz tane net pozisyon verir. Beşiktaş o yedi sekiz net pozisyonu yakalar. Atar atamaz, o ayrı. Bugün attı. Yarın atamayabilir. Yani bunu böyle görmek lazım. Bu bence oyun başlangıç olarak bir teknik hamle hatasıdır. Teknik adam hatasıdır. Beşiktaş'a bu kadar uzun mesafe, tempolu Süper Lig'de oynayan her takım bu pozisyonları verir. Beşiktaş orayı açar. Ki iki, yani üç en önemli açıcısından ikisi yoktu. Yani Sosa ve Gökhan Töre yoktu. Yani açan onlardır normalde baktığın zaman. Quaresma tabii ki Şenol Hoca'nın onu dizginlemesi, bir yedek, bir on bir, kırk beşte alması, sonradan sokması. Quaresma ister istemez bir takımı içerisinde bir oyuncu gibi hareket etmeyi itiyor ve bence bu Quaresma geçen hafta olduğu gibi faydası olan, fayda sağlayan, katkı sağlayan bir Quaresma'dır. O arttı. Necip çok şanslı bir futbolcudur bence. Potansiyelinin, yeteneklerinin yetmediği bir yerdedir yıllardır ve çok fazla şans yakalamıştır. Ama belki de ilk defa Şenol Hoca ile birlikte, Bilic'in son dönemiyle birlikte biraz üstüne koymaya başlamıştır. Çok fazla şans aldı. Hem e, Tolgay hem Veli'nin olmamasını Oğuzhan'la kapatıyor belki Şenol Güneş ama sık sık Necip oyuna giriyor. İkinci devre arasında giriyor, Oğuzhan öne gidiyor. Bunu çok gördük ve sezon boyunca da böyle olma ihtimali yüksek. Onu da iyi değerlendirmesi lazım. Ama Beşiktaş'ın takım yapısı, takım uyumu, takım olma hali, beraber hareket etme hali, beraber sevinme, beraberlik bu böyle bir şeydir. Takım olmak diye bir klişe vardır ya, çok önemli bir şeydir. Öyle böyle değildir. İsimlerle ilgisi yoktur bunun. İsimlerle de bu takım hali olursa bambaşka olur. Ki Beşiktaş'ta isimler de üstüne koyuyor. Beşiktaş çok tehlikeli bir takım. Yani o yüzden söylüyorum, bu tür açılarak, uzun mesafe, takım boyunu açarak Beşiktaş'a gümbür gümbür gelmeye kalkarsanız bitirmeniz lazım. Her topu bitirmeniz lazım. Gol. Yapamadığınız anda Beşiktaş böyle açılan e, bir takımı yedi sekiz tane net yüzde yüz yakalar. Çoğunu attığında da beş. Bir iki tane daha atabilir sonra da altı yedi olabilirdi.
Birkaç tane kalecinin güzel kurtarışı oldu.
Yani o da var. Yani Antalyaspor o dağınıklığı yaşamaması lazım. Sonraki haftalar için de söylüyorum. Bu kadar çok fazla gardının düşmemesi lazım. Zor bir lig. Yani kuvvetli bir lig.
Biraz önce dedin ya e, isimlerle birlikte takım oyunu oynayabilmek çok önemli. Fenerbahçe'deki temel sorun Beşiktaş'ta olmayınca böyle sonuçlar ortaya çıkıyor.
Beşiktaş ama şöyle bir şey. Beşiktaş feda sezonundan beri Samet Aybaba'nın başlangıç yılıyla birlikte Bilic'le harika iki sezon geçirdi. Futbol anlamında söylüyorum. Bizde her şey sonuç olduğu için başka türlü bakılabilir. Futbol anlamında Beşiktaş kendini çok geliştirdi.
E, iki maç ve uzatmalar Liverpool'a karşı böyle oynayamazsınız. Bir atarsınız kazanırsınız. Tottenham'a karşı, Arsenal'e karşı, Partizan'a karşı, Avrupa için bu kadar doğru oyunlar oynayamazsınız. Karşılığı oynama, olması lazım temeliniz. Beşiktaş bunu koyuyor. Konya, Akhisar, Antep'te şampiyonluğu kaybetmiş olabilir geçen sene. Ama e, bu bir gelişim sürecidir. Ve bu senede Bilic olsaydı da aynısı olurdu. E, Bilic'in hakkını yenmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, Şenol Hoca da tabii ki bunun üstüne koyarak gidiyor. Oyuncular da ciddi bir e, işte Oğuzhan'ı bir devre en azından çoğu maçta yaptığı gibi göbekte tutuyor. Ondan sonra bırakıyor, öne gönderiyor. Bu maçta direkt önde başladı. Ama Oğuzhan'ın hala bitiriciliğinde ciddi sorun var. Bitiricilik gol kastım değil. Son pasında. Oğuzhan ne zaman iyi son pas veriyor? Tık tık yakındayken. üç metre ara pas bacak arasından ya da ver kaçını. Ama Oğuzhan'ın daha geniş orta final pasları, yani on beş yirmi metrelik final paslarında çok daha bitirici olması lazım. İyi gidişine bunu eklemesi lazım.
Bakalım Şenol Hoca,
Onun dışında Quaresma dizginlemesi ve başarısı bence şu an için önemlidir. Beşiktaş ligin çok çok büyük bölümünü bu şekilde götürebilir. dört puanlık fark hiçbir şey değildir ama çok da önemli bir rahatlıktır şu an için. İki maç lüksünüz var demektir. Rakipler hiç kaybetmeden. Daha çok şey değişir. Sakatı, cezalısı.
tabii daha dokuzuncu haftadayız mutlaka.
Beşiktaş'ın devre arasıyla birlikte iki tane çok büyük transferi geliyor. Yani Veli ve Tolgay. On, o kapasitede iki tane oyuncuyu şu anda e, orta saha olarak çok az transfer edebilir takım. Onlar dönüşü Beşiktaş'a katkı sağlayacaktır. O rotasyon, o rekabet sağlarsa, final haftalarında iyi oynarsa Beşiktaş çok çok net ve büyük bir favori, açık ara favori.
Kırılmaları yaşamazsa.
Ama tabii ki bunu yayması lazım.
Peki son olarak Trabzonspor'a bakalım. Kötü bir gidiş vardı Trabzonspor'da. Bu kötü gidişe Sivasspor deplasmanında dur dedi. iki sıfırlık skorla ayrıldı sahadan.
Başka kötü gidişi olan bir takımı kırıldı. İkisinden biri kırılacaktı.
Hmm. Orada bir teknik direktör değişikliğine gidildi.
Sivasspor devam, Sivasspor'da oldu bu. Trabzonspor için bir nefes aldı ama asıl temel sorunlarını çözmesi lazım. Denge, yani kavga, dövüşler, açıklamalar, yani sakat mıydı değil miydi, Şota biliyordu, biz Süleyman abiyle konuşmuştuk, bilmem ne bilmem ne. Yani o e, Trabzonspor sorunlarını çözmediği sürece bu kadronun hakkını hiçbir zaman veremeyecek. Çok iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Çok doğru planlanmış, kağıt üzerinde doğru planlanmış bir kadro. Ama içerideki başka sorunları çözmesi lazım. Yönetimin, sportif yönetimin, teknik heyetin. Bunu çözmesi lazım. Okay'ın gol atmış olması, onun kazanması önemlidir. Okay gün geçtikçe büyüyor. Bir ara bir sendeledi. on beş on altı yaşından beri beklenen bir oyuncudur, bilinen bir oyuncudur.
Patrick Vieira'sıdır. Patrick Vieira potansiyelindeki bir oyuncudur Türkiye Ligi, Türkiye futbolu için, o standart için söylüyorum. iki üç yıl kaybı var ama iyi döndü geçen seneden beri Kayseri'de. Fizik kalitesi toparladı, lig oyuncusu olmaya başladı. Gol atması çok büyük bir şey değildir ama gelişim açısından önemlidir.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.